Arkadaşlar selamlar, günaydınlar. Abi bayağıdır Olaf oynamıyordum. Olaf aldım. Şimdi arkadaşlar bu Olaf biraz farklı bir şampiyon. Şu an bizim Elo'da abi first pick'ten tercih ediliyor. Yani first pick'ten demeyeyim de first pick büyük ihtimal hala Lul oluyor. Ama iki tane gelen şampiyon deniyor arkadaşlar. O yüzden hani şimdiki arkadaşlarımız Elo kasamıyordur. Normal olarak adamlar rankta hero deniyor arkadaşlar. Ve ben ağır bir şekilde tilt oluyorum. 5-6 maç kaybettirdiler bana. Yani çok gerizekalılar arkadaşlar. Oyun klasik mod diye bir şey çıkartmış. Buralarda şampiyonları öğrenin, deneyin, bir şeyler kavrayın diye. Adamlar klasiğe girmek yerine rankta şampiyon deniyorlar. Oo çok güçlü, oo çok güçlü. Agah alalım, bunu alalım, bunu alalım. Sonuca bir bakıyorsun 0-7. Abi lan biraz pratik yap. 15-20 maç at. Kardeşim ondan sonra gel oyna. Yemin ediyorum ağzım açılmayacak. Şampiyonu bilsin, ağzım açılmayacak. Adam şampiyonların skillini Rank'ta, Master'da, Grandmaster'da Challenger adam geliyor abi. Şaka gibiler ya. Şampiyonun skill'lerini bilmiyor, almış oyunu oynayacak bana. Var mı öyle bir dünya kardeşim? Yazık değil mi diğer adamlara? Ya ben hadi neyse bir şekilde toplarım kasarım. Kasama var, kasamayan var. Lütfen arkadaşlar rankta şampiyon denemeyin. Bakın bu bir nedeni sosyal mesaj mı ne art her neyse rankta şampiyon denemeyin arkadaşlar. Ben şu anda Olaf'ı yemin ediyorum win almak için alıyorum. Olaf benim gözümde auto win olan bir şampiyon. Şu an çoğu hani yüksek eldeki her oyuncu farkındadır arkadaşlar. Biz hiçbir turnuva maçında Olaf'ı vermiyoruz. Olaf'ı alamıyoruz da karşı taraf banlıyor. Olaf şu anda free win modunda. Ormancıların en güçlüsü. Hangi şampiyon olursa olsun Olaf 5 kat 10 kat daha üstün arkadaşlar. Lee mi hikaye. Early game'de yani şey yaparlar. Early game'de Lee darlama yaparsa aynen böyle mesela ama şunu yer mi? Yemedi. Şu baltamızı alalım mı? Gerek yok. Tamam. Güzel, bizimkiler darlıyor. Bunu bir almam gerekiyor. Smite atacak mı? Tamam aldım. Oynayacak mısınız? Gerek yok. Tamam. Lee arkadaşlar early game'de gerçekten hani 5 level fight'ine kadar çok baskın olan bir şampiyon. Lee'yi öyle kullanabilirler ama Trio'da bu bir nebze daha zor. Bak bak çakala bak. Çakal. Tamam. Vakit kaybediyor şu anda. O orman darlama falan potansiyel olarak çok güçlü ama Olaf gerçekten arkadaşlar hele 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 takımınızda Lulu varsa Olaf'la los almak gerçekten çok zor. O yüzden yani lig atlamak isteyen kardeşlerime açık ara söylüyorum. Bu arada öznel bir şey değil. Bayağı nesnel bir şey. Yüksek elo olan herkes bilir ki arkadaşlar Olaf free win hero'su. Yeter ki takımı desteklesin. Olaf'ın atladığı yere bütün takım atlasın. Çünkü kazançsız çıkma ihtimali yok. Her türlü abi kesiyor, topluyor, ediyor.
Ondan sonra Q'sunun slow'u falan çok iyi. Ben gerçekten oynamaktan zevk almaya başladım. Bu arada Olaf kostümü alacağım arkadaşlar. Kostümden önce bir saniye şunları bir keselim. Şöyle flash atsak kafasına. Bir slow yer mi? Tamam, slow'a bile gerek kalmadı. Düştü. Buna da oynayalım. Buna da oynayalım abi. Lee nerede acaba? Şunu şöyle yersen kafana kanka. Double kill. Abi böyle bir şampiyon yok ya. Böyle bir şampiyon yok. Bir base atalım abi. Bu arada kostümden önce şunu söyleyeyim. Like atıp kanala abone değilseniz olmayı lütfen unutmayın. Hemen seriden abi şu an olabilirsiniz. Olaf kostümü almayı düşünüyorum. Abi iki tane Olaf kostümü var diye gördüm. Bir tanesi Pentakill Olaf olması gerekiyor. Bir tanesi de bu yeşil olan. Neydi? Hugon muydu? Öyle şu an hiç hatırlayamadım. Emin olun o değildir. Hangisini alayım abi? Bunu da yorumlarda söyleyin bana. Abi bunu alalım. Bu daha güzel, bu daha güzel. Bana kalırsa Pentakill çok tryhard. O yüzden onu alayım. Bugünkü yorumlara göre onun kostümünü alacağım. Onun kostümüyle yeni bir şey çekeceğim. Maç çekeceğim. Yeni bir maç oynayacağım onun kostümüyle. Abi şu anda Lee bir tık düştü. Ultim geliyor aslında. Ben artık çoğunlukla lens almıyorum arkadaşlar. Şunu şey yapar mıyız? Şunu yerse öldün galiba. Kafana smite ye kanka. Arkadaşlar bu maç büyü direnci hiç almayacağım. Sebebi ne? Şöyle bir anlatayım size. Şimdi Olaf en iyi ağır counterlayan bir şampiyon. O yüzden elinin açacağı ulti bana hani fısıldamaz bile. Adam ultisini açmışken adamı doğrayabilirim normal olarak. O yüzden büyü direnci tercih etmeyeceğim. Lee burada. Lens almış. O canları kritikmiş de benim ultim yok. Benim ultim yok. Orianna geldi. Gate. Yeni ADC'nin damage'i arkadaşlar güzel değil. Lütfen Jinx oynamaya falan devam edin. Yani oynayan arkadaşlarım varken takım arkadaşlarım da öyle. Yok abi. Jinx, Kai'Sa devam ki. Kanka bu geldi. Şurada şöyle bir smite'ımı atayım. Temizinden tamamdır. Dürttük ya, adamlar gelemedi ejder'e. Güzel oldu. Güzel. Bir de 5 olmuşuz. Şeyde gelmiş. Darius da gelmiş. Ha, ne diyorduk abi? Ha, yeni ADC tercih etmeyin arkadaşlar. Karşınızdaki adam en fazla o ADC'yi bilmiyor diye size lane kaybettirir. Şu an siz Jinx oynamaya falan devam ki puan kasabilmek için. Rakan güçlü diyorlar. Ben henüz bir gücünü göremedim. Win alamadı yani. Ne bizim takımda ne karşı takımda Rakanlar win alamadı. Belki bir tane, belki iki tane. Ama Rakan'ı gerçekten güçlü diyorlar. O yüzden Rakan için bir şey söyleyemeyeceğim. Ama ADC konusunda %100 eminim arkadaşlar. Normal ADC'nizi, main'inizi oynamaya devam edin. Şampiyon tekrardan bir buff yiyene kadar falan.
Yani oyun taşıyabilecek bir şampiyon şu anlık değil arkadaşlar benim gözümde. O yüzden siz güvenin bana. Hem oyunu piç etmeyin abi, hem de free win'inize bakın. Oynamak istiyorsanız da şampiyonu klasikte abi takılarak öğrenirsiniz. Talimat moduna falan girin. Oyun bir ton mod çıkartmış. Oralarda kavrayın. Şimdi şuraya bir gelsek. Görüşleri var mı acaba? Yok galiba. Rakan Baba. Hop şunu bir kafana ulti açalım, ulti açalım. Böyle kaçan eden bir şampiyon ama ben oynarım bak. Bak bak Lulu'ya bak. Gir oğlum, gir oğlum, gir oğlum. Destekleyin beni. 3 hit, 4 hit. Geliyor 5. hit. Abi 6 hit. Güzel. Abi 6 hit yedik kuleden, bana mısın demedi şampiyon. Lulu, Olaf kombosu ultisiyle birlikte win arkadaşlar. Direkt win. Malmortius öneriyor ama almayacağım onu. Burayı ittirelim bir tur daha. Giremezler onlar orada. Darius var, Darius. Güçlü şu anda. Şimdi sen bunu boş ver kanka. Bana bir zırh bot ver. Bir de hızımızı alalım abi. Zafer Efsun'u. Buradan sonra da bir Sterak'a gidelim değil mi? Sterak alalım. Sterak da size çok övüyorum ama Sterak gerçekten 10 oluyor orada. Ne oluyor orada? Oğlum o ne lan? Oha sapığa bak. Oğlum o ne? Mundo'ya bak. Bir Mundo videosu atmam yok mu? Deli Mundo. Ben fazla şey bulmadım şampiyonu ama bence oyun taşıyabilecek bir şampiyon değil arkadaşlar Mundo. Meta'da çok bambaşka şampiyonlar var oyun taşıyacak gerçekten. Şu Eni'ye bir selamünaleyküm der miyiz? Selamünaleyküm Eni. Şöyle devam, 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 devam. Ulti multin sökmez bize. Kankam şöyle bir kaçayım. Lee gelmesen o da oynayacaktım da Lee geldi. Şampiyonun gördüğü ölüyor arkadaşlar. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Hani spamlamıyordum normalde. Bir 5-6 maç spamladım. Güzel de sonuçta geldi. O yüzden size tavsiye ediyorum. Siz güvenin bana abi. 5000, 6000, 10.000 kişi bizi izliyor. Abi siz güvenin. Win'inize bakın. Bu arada diyorum tekrardan bakın şu kostüm olarak kostümlere bakın abi. Bence Pentakill ama diğeri de olabilir. En çok hangisi gelirse onu alacağım. Onunla video çekeceğim. Bir yazarsınız bana. Kanka dikkatli ol. Dikkatli ol. Ultim gelmedi hala. Tamam geldi. Bu adam öldü. Bu adamı ona da oynayacağım. Ona da oynayacağım. Hızım var. Devam. Gerek bile kalmadı. Doğrayıcı Olaf iş başında. Balkanların en iyi Olaf'ı yargı dağıtıyor. Güzel abi. Lead'i düşürdüler. 6 skorumuz var. Kanka bu şampiyonun ne yapacağı pek bir belli değil. Ultisi varsa ölmez. Biz bir mahvolmuş alalım. Biz bir mahvolmuş alalım. Bize lazım olacak. Zaten öndeyiz de. Öndeyiz de. Mahvolmuş alalım ama şu önce bir ejder mejder yapalım. Agah sinirli. Olaf no anti-heal. Ne oluyor oğlum? Chatte vukuat var. Elemanlar sinirli.
Neyse abi hemen şunları şöyle alıyoruz. Hop. Ya bir şey soracağım. Oğlum ne oldu lan, adamlar bir anda geldi de. Oyna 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 oyna. Oyna oyna oyna. Doğrarım doğrarım. Oyna. Flash'ım var. Hızım var. Kankam sen öldün galiba. Sen öldün galiba. Yetişmeye çalışıyorum. Kaykaya bak. Destek var mı arkamda? Galiba yok. Galiba yok. Galiba yok. Slowladım ama. Kankam. Bir tur daha slowlayabilirim en fazla. Şöyle atsak yemediler slow'u. Çıkın abi. Darius geldi. Bir saniye, Darius geldi. Darius geldi. Oyna kanka. Çek adamı. Şunun kafasına bir R vurursak. İyi abi. Tamamdır. Ha şey sormuşsunuz arkadaşlar. Kimileri demiş abi QWA'nin ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Skill'leri alttan yukarıya doğru 1, 2, 3, 4 ya. 1, 2, 3, 4. En alttaki Q ikincisi. Şu an attığım Q. Bu bastığım W. Üstündeki Lee'nin oradaki R. Diğeri de ulti zaten. Ama açtım tekrardan. Kaçtı Lee Sin. Bir şey olmadı arkadaşlar. Bunu alsam. Lan 20 canı kaldı. Dur aldık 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 aldık. Devam. Bu seksek bir şampiyon. Kanka bu ölsün de. Devam edelim mi? Bu deli Mundo ne yapabilir? Arkasını göremiyorum. Ultilerimiz yok. Bu an bir anda gider shutdown veririz. Kankam. Galiba çıkmamız gerekiyor. Tamam. Kanka saldır diyorsun da benim ultim yok şu anda. Kes oğlum onu. Eni selamünaleyküm dedi. Şunlara ben gelirim bu arada. Gelirim gelirim. Şunu alalım. Bunu da alırız. Bunu da alırız. Hızım var. Hızım var. Nerede, nerede lan? Tamam. Yat oğlum sen de. Geliyorum. Ona da geliyorum. Şurada blue var mı? Kapattım önüne. Kıstırdım. Kıstırmaç. Bir galiba yetişemeyeceğim. Bir asist alırım diye düşünüyorum oradan. Rakan'a bak. <laughs> Hiç eyvallah yok. Direkt atladı içeriye. Oğlum ya. Yemin ediyorum soğudum arkadaşlar. Mahvolmuş. Neredesin abi? Fiziksel. Ver abi bunu bana. Buradan sonra da bir koruyucu melek alalım. Oo, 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 oo. Ne yaptık? Onu aldık. Hata yaptık. Onu çevirelim. Unutturmayın abi. Bunu koruyucuya çevirelim. Elim şey etti. Sıkıntı yok. Farm olarak güzel öndeyim. Blue'dalar galiba. Dikkatli ol kanka. Sana oradan inebilirler. Şimdi. Lee'yi gördüm.
Çekse'ye dönmüştü. Eni şu an satıyor. Darius koş koş. Bastım hızımız. First speed atıyor. Yanlış yapıyor. Abi o nasıl ya? <laughs> O nasıl bir çalmaktır yiğidim? O nasıl bir çalmaktır? O nasıl bir çalmaktır? Bu arada Olaf'la geriye düştüğünüzde arkadaşlar speed atarak farm açınızı kapatabilirsiniz. Ormanlara çok hızlı dönen bir şampiyon. Ama diğer şampiyonlarla bunu yapamazsınız. Bir Lee Sin'le geriye düştüğünüzde abi şey yapamazsınız. Farmınızı çok toplamanız gerekebilir ama bunu yapmanıza size fırsat tanımazlar çünkü split'te kesebilirler. Ama Olaf 1v1'de kesilemeyecek bir şampiyon. Kesilemeyecek derken farm farkı varken tabii ki de kesilemez. Kafa kafaya da kesilemem bir şampiyon. Bir o kadar da Lee Sin'le öyle değil ama Olaf'la öyle. Şu an karşıda Lee Sin var diye Lee Sin'e örnek veriyorum. Bu arada Wukong falan da aynı keza yani. Biliyorsunuz siz zaten, hiç söylememe gerek yok. Şuradan koyucu meleği alalım abi. Ver abi bunu bana. Ne oldu? Tamamdır. Ben şu an hayatta yatmam diye düşünüyorum. Dikkatli ol. Bizimkiler bu arada flame atıyor da. Kime atıyor? Kim kime atıyor? Ne oluyor belli değil. Ben oyundan bağımsızım. Kanka bunlar alev ejderini oynayacaklar galiba da. Bey mi alacak? Base mi atacaksınız? Lulu gel abi. Onu vermeyelim. Onu vermeyelim. Geliyorum. Flash'im var, ultim var. Şöyle abi benim fokusum belli. Benim fokusum belli. Lan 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 lan. Devam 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 devam. Lan ne yaptım? Ne yaptım oğlum? Kayamadım. Duvarda takıldık. Neyse buradan oyun biter diye düşünüyorum. Bitmez mi? Aleve mi dönelim? Aynen aleve döneceğiz büyük ihtimal. Şunu aslında tek atsak. Tamam öldü o, öldü o. Şöyle kafasına. Ay adam ne bu Q'yla kesmemiz var mı? Bize kalmadı. Buradan oyunu bitiririz bence. Olaf, Lulu, auto win arkadaşlar. Olaf, Lulu çekin yanınıza bir Lulu. Bir de bot lane'inizi alın abi. Hiç eyvallahınız olmasın kimseye. Oyun da tutabiliyorlar. Oyun da taşıyabiliyorlar çok rahat bir şekilde. Devam edelim abi. Şöyle seriden gel hadi. Devam. Devam. MVP almışız. Normaldir. Normaldir. Bir hasar çok merak ettim bu arada. 25K damage atmışız. Abi 10 numara. Gerçekten 10 numara dediğim kadar olan bir şampiyon arkadaşlar. Lütfen tercih edin. Lütfen bakın. Win Heroes diyorum size tekrar tekrar tekrar. Kapağı falan da kocaman yazacağım. Olaf Win Heroes'u diye. Neyse arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.